Arkadaşlar merhabalar. Paralel park yapıyoruz biz şimdi. Öğrencimiz paralel parkını yapacak. Şimdi 2 numaralı dubayı yapacağız biz. 2 numaralı dubayı kelebek camının köşesinde şurada görecek ve kaybedecek. Ucunu çok az minnacık görecek. Sonra tam sağa, geri vites, sol aynasından bakacak. İlk önce şu birinci dubayı görecek. Sonra ikinci dubasının tamamını gördükten sonra tekerlerini 1,5 tur düzelttikten sonra sağ aynasıyla 2 numaralı dubayı paralel yapacak. Daha sonra tam sol yaparak arka tekeri sarı çizgiye değene kadar yavaş yavaş oradaki dikdörtgen açıyı yakalayana kadar ya da tekerle kaldırım bakışana kadar geri geri gelecek. Evet, çok güzel oldu. Şu an benim parkım tamam. Çıkış kuralımız neydi? Çıkış kuralımız aynı tam solla geldim, tam solla çıkacağım. Birinci vites, sola sinyal. Tekrar yine sağ aynamı 2 numaralı dubayla yan yana getirdikten sonra 1,5 tur açacağım. Çıkarken tam sağa çevirerek aracımın burnu şeride girene kadar çevireceğim. Evet, parkım tamam mı? Tamam, 10 numara. Şimdi ne yapacağız? Komisyonumuzu alıp birinci vites.
Sinyal verip komisyonu alıp yola devam.
Aynen, çok güzel. Tebrik ederim.